Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan'dan, Leyle-i Kadir'den ve bu mübarek aydaki okumalardan, tefekkürlerden bahseden bir Barla mektubunu daha okuyacağız bu dersimizde. Şöyle, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ilmi şeyin yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Aziz Sıddık kardeşim ve Hizmet Kur'aniye'de hakikatli arkadaşım Refet Bey, Kur'an hizmetinde hakikatli arkadaşım Refet Bey. Refet Bey ilk dönem gene Nur talebelerinden birisi ve emekli asker ve çok ileri yaşlarda vefat etti ve vefat anına kadar hizmetin içerisinde olan çok örnek şahsiyetlerden birisi. Bu defa istinsah ettiğiniz, elle yazarak çoğalttığınız risaleler çok güzel olmuştur. Senin gayret ve samimiyet ve ciddiyetini bana gösterdiler. İşte o dönemde Barla'dan itibaren uzun bir dönem Risale-i Nur Kur'an harfleriyle ve elle yazılarak çoğaltılmış. Refet abi de bunu yapanlardan ve o kadar böyle gayretle, titizlikle yazmış ki Üstad diyor ki senin gayret, samimiyet ve ciddiyetini, meseleye ne kadar sahip çıktığını, sarıldığını bana gösterdiler. Ve Refet tembel değildir, ispat ettiler. Demek ki tembel olmayışın ispatı hizmetle mümkün. Onları tavsiye edip göndermiştim. Üstad her çoğaltılan risaleyi kendisine getiriliyor. Gözden geçiriyor. Bir hatalar falan varsa onları düzeltiyor. Harf hatası, hareket hatası vesaire tavsiye ederek tekrar iade ediyor. Sonra işittim ki getiren adam İslam köyünde bırakmış. 31. mektubun 3. 4. lemalarını yazmaya vakit bulamadım. Korkuyorum ki onların da İzâ câe nasrullâhi, Allah'ın yardımı geldiği zaman sırrı gibi mevsimi geçerek sonra güzel yazılmamış olsun. Üstad yazma tarafı zayıf olan bir insan. Onun için yarım ümmi diyor kendisine. Hattı çok gelişmemiş. Onun için elle yazarken zorlanıyor. Katiplere bundan dolayı ihtiyaç duyuyor. Yanında katip olmadığı zaman da kalbine doğan hakikatleri kağıda dökme noktasında sıkıntı çekiyor. Onu ifade ediyor burada. Bir takım manalar geldi. Ama korkuyorum ki yani yazanlar olmadığı için, katipler olmadığı için mevsimi geçecek ve sonra güzel yazılmamış durumuna düşecek. İnşallah sizlerin iştiyakı beni çalıştıracak. Fakat bu şuur-u selase Üç aylar, Recep, Şaban ve Ramazan. İşte Şaban'ı da tamamladık ve Ramazan'a girdik. Bu üç aylar çok kıymettardır. Leyle-i Kadir'in sırrıyla, Kadir Gecesi Ramazan ayında, bu Kadir Gecesi'nin sırrıyla 80 sene bir ömrü kazandıracak bir vakitte en iyi, en eftal şeylerle meşgul olmak lazım geliyor. Ramazan'ı mümkün mertebe çok iyi değerlendirmeye çalışmak lazım. Hiçbir dakikasını boşa çıkarmayacak şekilde. En iyi, en eftal şeylerle meşgul olmak lazım geliyor. Nedir bunlar? İnşallah Kur'an'a ait mesaille, Kur'an'a ait meselelerle, bahislerle iştigal, meşguliyet bir nevi manevi mütefekkirane Kur'an okumak hükmündedir. Hem ibadet, Kur'an'la ilgili işte tefsir okumak, Risale-i Nur okumak, o bahisleri tefekkür etmek, Kur'an'ı anlamaya yönelik bir meşguliyet olduğu için Kur'an okumak manası tefsirini okumak için de geçerlidir. Hem ibadet, hem ilim, hem marifet, Allah'ı tanımak, hem tefekkür, hem kıraat Kur'an manaları risalelerin istinsah ve mütalalarında vardır itikadındayız. Risaleleri çoğaltarak, yazarak, okuyarak bu manalardan hissedar olmak mümkün. Hem ibadet, hem ilim, hem marifetullah, hem tefekkür, hem kıraat Kur'an manaları Risale okumalarında da vardır. Zaten bu ciheti siz takdir etmişsiniz. İnşallah bizler de bu Ramazan günlerinde bu manalardan olabildiğince fazla hissedar olmak için Kur'an'a ait mevzularla meşguliyetimizi arttıralım. Risale okumalarımızı arttıralım, tefekkürlerimizi artıralım. Zaten cüz okuyoruz inşallah, mukabelelere iştirak ediyoruz ve paylaşarak her birimiz bir günde bir hatim indirmiş en az durumuna da gelebiliyoruz. Onun için hem mukabelelerimize, cüz okumalarımıza devam edelim, hem de Risale okumalarımızı inşallah arttıralım ve bu mübarek aydan, bu mübarek günlerden, bu mübarek gecelerden olabildiğince en yüksek istifadeyle çıkmış olalım diyerek bu dersimizi de tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde buluşmak duasıyla.